Defterimizin 12. sayfasındaki etkinlikleri beraberce çözümleyelim. Birinci etkinlikte diyor ki iletişimle ilgili ifadeler var. Bu ifadeler eğer olumlu ise tik işaretiyle, olumsuzsa çarpı işaretiyle işaretleyiniz. Tatlı dil kullanmak iletişimde her zaman olumludur. O zaman hemen tikimizi attık. İleri geri konuşmak iletişimi ne yapacak? Tabii ki olumsuz etkileyecek. Hemen buraya çarpı işaretimi koydum. Empati kurmak, yani karşımızdaki kişinin duygularını anlamaya çalışmak iletişimi her zaman olumlu etkiler. Ön yargı, değil mi? Olumsuzdu. Ön yargılı dinlemek tabii ki iletişimi olumsuz etkileyecek. İletişim kurarken jest ve mimiklerden yararlanmak, yani beden dilimizi, vücut dilimizi kullanmak iletişimi her zaman olumlu etkiler. Aynı ses tonuyla konuşmak bazen sıkıcı olabilir. Karşı taraf bundan rahatsız olabilir. Onun için aynı ses tonuyla konuşmak olumsuz. Emir cümlesi kullanmak, aman ha bundan uzak durun. Çünkü insanlar emir almayı sevmez, emredilmekten hoşlanmaz. Onun için emir cümlesi kullanmak iletişimi olumsuz etkiler. Geri bildirim yapmak gerekir. Geri bildirim yapmadan dinlemekse elbette olumsuzdur. İkinci etkinliğimizde ise boşluk dolduracağız. Şöyle getireyim. Duygu, düşünce ve bilgilerin çeşitli yollarla başkalarına aktarılmasına sevgili arkadaşlar iletişim denir. Yani ben şöyle yazmayayım, numaralarını isterseniz buraya yazayım. İletişim bir numaraya gelecek. Konuşarak kurduğumuz, yani sözcüklerle kurduğumuz iletişim türüne sözlü iletişim denir. Yani 2 numara sözlü iletişim olacak. Düşüncelerimizi el, kol ve baş hareketlerimiz ile anlatmaya çalışmak jest olacak. Yani 3'ü şöyle jeste yazdım. Düşüncelerimizi yüz, göz, kaş ve ağız hareketlerimizle anlatmaksa mimiktir. Mimiktir. O zaman biz mimiye 4, mimiye 4 diyeceğiz. Jestler, mimikler ve beden hareketleriyle yapılan iletişim türüne, yani bakın jest var, mimik var, beden hareketleri var. Yani konuşmak yok. Buna da sözsüz iletişim diyeceğiz. 5 sözsüz iletişim olacak. Bu arada 5. cümlede sevgili çocuklar şöyle sildiğim yeri size de göstereyim. Bunu siz de şöyle bir silin çünkü gözümüzden kaçmış bu. Ses tonu yazıyor ya, şunu hemen şuradan bir sileyim. Hani böyle sözlü iletişimmiş gibi de düşünebilirsiniz diye bunu buradan karalamış olalım.
Elektronik posta yani mailler, mektuplar ve bültenler yazılıdır biliyorsunuz. Buna da yazılı iletişim diyeceğiz. Yani 6'yı da yazılı iletişime yerleştirdik. İletişimi olumsuz yönde etkiler ne kaldı? Evet, ön yargı olabilir mesela. O zaman iletişimi olumsuz etkileyen ön yargıyı da yerleştirdim. 8. cümlemiz neymiş? Nokta nokta kurmak çevremizdeki insanlarla ilişkilerimizi güçlendirir. Burada da tabii ki etkili iletişim olacak. 8'i de buraya yazmış oldum. Evet, böylece hem olumlu olumsuz eşleşmesi hem de boşluk doldurma etkinliğimizle iletişim konusunun o ilk başlangıcını tamamlamış olduk.